Türkiye'mizi yirmi birinci asrın içerisinde medeniyet yarışında öne çıkarmanın inancı, bilinci ve azmi içerisindeyiz. Biz kısa mesafe koşucusu değiliz. Bizim koşumuz bila nihayet sürecek bir maratondur.
Biz onda sevdik aşk için yandıkça var olmayı. Bir millete bir ömrü adamak nedir, onda tanıdık. Ondan öğrendik, böyle gelmiştir ama böyle gitmez. Yarım kalmak şanından değildir sevdaların. Bu şarkı burada bitmez.
Bu millete hizmet şarkısı bitmeyecek. Bu can bu tende olduğu sürece bu şarkı devam edecek.
Sevgi ve merhamet kuşanmayı, kol kanat germeyi kimsesize, yalnıza. Zor zamanda umuda, çareye tutunmayı, onunla yol yürürken yazdık yollarımıza. Bu millete efendilik taslayıp karanlık odalarda esaret biçenleri, ekmeğine dadanıp yoksulluk saçanları onunla dize getirdik,
Well, you know,
One minute. Olmaz. One minute.
Okay.
Dünya beşten büyüktür. Acaba bu İsrail'in toprakları nereleri kapsıyor?
onunla yendik. En kahpe rüzgarlar karşısında bir çınar gibi sağlam, bir çelik kadar iradeli durmayı ondan öğrendik.
Yani bir taraftan P K K, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan P Y D, bir taraftan Y P G. Topunuz gelin. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Tehditlere aldırmadı. Vefasızlıklar, ihanetler sendeletmedi onu. Pes etmek, teslimiyet yok lügatinde. Biz bu yola kefenimizle çıktık dedi.
Biz beyaz gömleğimizi, kefenimizi giyerek bu yola çıktık.
Bir kere doğduk, bir kere ölürüz nihayetinde.
Hiç endişe etmeyin. Siz dik durun yeter ki. Biz ölümüne, ölümüne.
Bu yurdun her karışına su oldu, yol oldu, ekmek oldu, aş oldu. Zalimlerin karşısında heybetli bir dağ, garibe yoldaş oldu. Başını okşadığı yetim çocuklar, sofrasına oturduğu garipler, balkonundan çay içmeye davet eden yaşlı teyzeler.
Simitçiler, engelliler, dertliler kendine sarılır gibi sarıldı ona. Bir ikinci kalbi oldu herkesin. Nereye gitse umut, nereye varsa aynı dua. Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Maşallah, maşallah, subhanallah, Allah'ına kurban, Allah'ına kurban.
Nasılsın, iyi misin?
Gecesi gündüzü yok, yorulmak nedir bilmeyen bir koca yürek.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece.
Daha gideceği çok hedefler var milletle yürüyerek.
Yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Mesele bu.
O mazlumun çığlığını ruhunda duyan, o gönül tezgahında aşkı dokuyan, o öyle bir davayı omuzlamış ki, bu yükü kaldıramaz anasından her doğan. O adam, o başkan, o bir dünya lideri. Onun adı Recep Tayyip Erdoğan.